Aa, kızım ya uyumuş. Güzel kızım. Bari kaldırıp kaldırıp odasına kaldırayım. Kızım bir kaldırayım.
Ama ya ben uyumak istiyorum.
Hadi gidelim o zaman, odanda uyu.
Hayır ya. Ben burada uyuyacağım.
Ama kızım bak belin ağrır sonra. Hadi gidelim.
Acımaz.
Ağrır ama hadi gidelim.
Ben burada uyumak istiyorum. Acımaz.
Geleceksin hadi kızım.
Hayır.
Hadi gel. Bak güzel kızım.
Şuraya tut. Of ya tamam.
Kızım buraya gel.
Hayır.
Kızım. Kızım buraya gel.
Hayır.
Hemen buraya gel. Kızım. Kızım. Hadi gidelim uyuyalım. Bak saat sekiz.
Hayır. Ha?
Saat sekiz hadi.
Ay.
Gel. Kızım.
<laughs>
Bak uy- uyumazsan büyüyemezsin.
Ha?
Gel. Uyu
Ne yemek?
uyumazsan büyüyemezsin.
Ne? Ben büyümek istiyorum. Ben büyümek istemiyorum. Ben çünkü çocuğum.
Ama büyüyeceksin. Hadi gel.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Kızım hadi buraya gel.
Hayır.
Bak yaramazlık yapma. Kızım. Buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Hayır mama.
Banyodan çık. Çık banyodan.
Ha? Hayır.
Kızım hadi buraya gel. Kızım kaçma. Kaç. Kızım aç burayı. Kızım. Zehra. Aç burayı. Ya buna bak ya. Hadi.
Ben böyle oynayacağım.
Aç. Of, ne yapayım ben şimdi? Kızım.
Anne. Ay.
Çık dışarı. Kızım. Hemen buraya gel. Buraya gel. Kızım. Bak. Çok yaramazsın ama. Hayır, olmaz. Bak karanlık.
Anne.
Buraya gel. Bak, yakalıyorum. Hadi uyumaya. Hadi pijamalarını giy. Hadi uyuma vakti.
Tamam.